Türk Telekom Hukuk ve Regülasyon Genel Müdür Yardımcısı Uğur Nabi Yalçın'la birlikteyiz. Merhabalar. Öncelikle e-Safe Kişisel Verilerin Korunması etkinliğini nasıl buldunuz? Hibrit etkinlik hakkında neler düşünüyorsunuz?
Merhabalar, çok teşekkür ederim. Ben Türk Telekom Hukuk ve Regülasyon Genel Müdür Yardımcısı olarak ikincisine katılmaktayım. Daha önce diğer sektör temsilcileriyle ilgili olarak hem Noterler Birliği'nin hem de Barolar Birliği'nin başkanlarıyla toplanmış olduğumuz bir zirvede daha görüşlerimizi istişare etme imkanı bulmuştuk. e-Safe zirvesi bu şekliyle çeşitli sektörlerin en üst seviyedeki bilgilendirici uzmanlarıyla bir araya gelerek bizlerin istişare etmesine ve bilgilenmesine yol açmakta. Bunlardan son derece memnunuz. Türk Telekom mobil operatörü ve sabit internetiyle ilgili olarak tam da kişisel verilerin göbeğinde olan bir şirket esasında, merkezinde olan bir şirket. Buna ilişkin olarak gerek e-Safe ekibiyle gerekse Kişisel Verilerin Korunması Kurulu ekibiyle istişareli gitmek durumundayız. Yasal düzenlemelerle ilgili, kurul kararları ile ilgili olarak proaktif rol almak istemekteyiz. Buna da vesile olduğu için e-Safe ekiplerine başta Musa Bey olmak üzere çok teşekkür ediyoruz.
Sizce etkinliğin hibrit olması, fiziksel olmasından bir şey götürdü mü ya da daha fazla bir şeyler kattı mı? Ne düşünüyorsunuz?
Tabii bu zorunluluk elbette hibrit olmayı gerektirdi ama ben her zaman için yüz yüze görüşmeyi tercih ederim. Çünkü o karşılıklı vücut dili, göz teması ve anlaşılmasını sağlamak konusundaki insanın beşeri ilişkileriyle ilgili olarak elbette yüz yüze görüşmenin çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Bu gibi toplantılara mümkün olduğunca fiziken katılmayı tercih ederim.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız ve yardımlarınız için.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. İyi günler.